Sevgili dostlar, akşama yakacağımız Nevruz ateşinin hazırlamanın gayretleri içerisindeyiz. Kadir abiden traktörü aldık. Kendisi hayvanların bakımından dolayı gelemedi. Mustafa kardeşimizle beraber ikimiz yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun büyük çapta Mustafa yapıyor zaten. Şu anda şu büyük yığınımız tamamlandı. Şu yedek olan yıkılmış, ormanın kendisi yıkmış olduğu tel altındaki ağaç. Bunlar hep öyle zaten. Şu anda yana da ihtiyat için saat on yedide başlayacağız yakmaya. İftara kadar devam edecek. İftarda büyük ateşi yakacağız. O küçük ateşi oyalamak için, soğuktan ısınmak için o küçüğü yakacağız. iki saat falan idare eder bizi. Öyle düşünüyoruz. Evet. Kısacası bu Nevruz'dan bahsetmek istersek size bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla bilgi vereyim. Nevruz tüm Orta Doğu'da ve Anadolu'da kutlanan eski bir gelenek, bir bayram, ateş. Yani o, tüm or baharın müjdecisi Bahar Bayramı. Bu bayramı Türkler, Kürtler, Araplar ve kadim Orta Doğu ve Ön Asya halkları hep kutlaya gelmiştir. Yani Türkler de Ergenekon'dan çıkışın temsili ve baharın başlangıcı olarak kabul etmiş, bu bayramı kutlayamışlardır. Bizler de çocukluğumuzda, ben bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Çocukluğumuzda ben hatırlıyorum üç sefer kutlamıştık. Yani biz o zaman gavur kürkü diyorduk. Şu yukarıda görmüş olduğunuz tepede biz Hacıköy'ün Yukarıköy mahallesi orada yakıyordu. Şimdi bu mevcut alanda da Aşağıköy yakıyordu. Biz diğer köylerde her köy kendisinin görünebilir alanlardan büyük ateşler yakıyordu ve ertesi gün bunun kritiğini yapıyorduk. Bizim ateşimiz daha güzeldi, bizimkisi daha muhteşemdi falan diye bunun şeyini yapıyorduk. Yumurta tokuşturuyorduk. Boyuyorduk yumurtaları mor menekşelerle, ateşin üstünden atlıyorduk. Yani bu geleneğimiz vardı. Yani bazılarının aklına gelebilir. İstanbul'dan falan esinlenmiş, sonradan çıkarttığımız bir adet falan değil. Sonra biz bunu düşündük. Bu geleneğimizin devam edebilmesi için ee, altı yıl önce tekrardan biz bunu canlandırdık ve bu altıncısını bu şekilde aynı bu bölgede altıncısını yakıyoruz. Yani geleneksel hale getirdik sayılır. Altı olduğuna göre her geçen gün ivme kazanıyor. Yani bu sene biraz Ramazan'a geldi. Ha, insanlar evlerinden seyrediyorlar. Köylerinden herkes buraya gelmeyebiliyor. Tam iftar saati. Belki katılım az olacaktır. Onu da normal karşılıyoruz. Moralimizi bozmayacağız. Yani Bu gerçekten baharın müjdecisi, Orta Doğu halklarının kutladığı bahar bayramına gerçekten şu anda böyle bayramlara, böyle birlik ve beraberliğe çok büyük ihtiyacımız var. Öncelikle ülkemizde bu birlik beraberliğe ayrıştırmaya çalışıyorlar insanları siyasi anlamda. Bunları bizim elimizin tersinden itmesi gerekiyor. Ve Orta Doğu'da görüyorsunuz Filistin'deki durumu. Çok elzem bir durum, çok acıklı, dünya seyrediyor. Dolayısıyla biz kendi kendi sorunlarımızı kendimiz çözeriz. Yani Türkiye'de öyle, Arap Yarımadası, Arap coğrafyası, Orta Doğu coğrafyası da öyle. Bir Filistin'de katliam neredeyse artık soykırıma doğru evriliyor. Hiç dünya seyrediyor. Yani ülkemizde siyasi baskılardan dolayı, ülkemizde ya da siyasi kaygılardan dolayı çok fazla inisiyatif alamıyor. Yani bunu dolayısıyla ülkelerin kendi aralarında, bölgesinde ve mahallinde çözmesi gerekiyor. Yani barış kardeşi, bunun tek çözüm yolu, yani savaşın tek çözüm yolu barıştır, kardeşliktir, dostluktur. Yani bu mübarek günde şöyle bir dua edelim. Allah yönetici katına genleri düzgün olan, genleri barıştan yana olan, beyni, genleri, e, geleneği, göreneği, hukuku adaletli olanları getirsin ki böyle katliamlar, zulümler olmasın. Yani dileğimiz bu yönde. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. Yani sivil güç. Kimsenin yapacakları herkesin sınırlı. Yani belki de uluslararası güçler topyekun bir dünya savaşı istiyorlar. Çünkü ekonomik şartlardan dolayı. Onu bilemiyoruz. Çok farklı bir yöne. Oraya fazla girmeyelim ama biz barış ve huzur içerisinde önce köyümüzden, mahallemizden, çevremizden, bölgemizden, ülkemizden ve komşularımızdan barış içerisinde yaşadıktan sonra, huzurlu ve birbirimize anlayışlı davrandıktan sonra hiçbir sorun olmaz. Örneğin şu hem köyleri tanıtayım hem size örnek vereyim. Şu karşı köyümüz bizim. Şu anda tesisler görünen köy Belençayır e, köyüydü ve bir Ermeni köyüydü. Hazineye bağlıymış. Arazileri hazineninmiş. Zamanla taşındılar. İstanbul'a taşındılar ve köyü terk edince tekrar hazineye devrolmuş. Diğer Ermeni köyümüz Tütenli ve Çoruş köyünde ikamet mevcut. Biz bu ateşi karşılıklı onlarla yakardık. Onlar da yakardı. Onlara da ithaf ediyoruz bu ateşi. Yani dolayısıyla işte demin halkların içerisine Ermenileri koymadık. Ermeniler de var. Özür diliyorum ben. Ee, bu biz barış ve kardeşlik içerisindeydik. Hala öyleyiz. Hiçbir sorun, bir şey yaşanmamıştır. Yani dolayısıyla bunu barışın ve huzurun sağlanmasını diliyoruz bu Nevruz gününde. Ben size çevre köyleri tanıtayım. İşte bu bizim kendi köyümüz. Yoğunoğlu'na bağlı Hacı Köyü. Uzakta ormanın koynunda görünen köy. E, Köçekli'ye bağlı Güzeren Köyü. Daha tepedeki ormanların üstünde görünen köy Alasökü. Dikmen Tepesi'nin sağındaki. Sol alt ucundaki köy ilerideki e, Dikmen Altı.
Ve karşıda görünen Karadedeoğlu ve Hebiloğlu Mahallesi ve iki tane minaresi görünen, uzakta iki tane minaresi görünen köy Ortaöz ve Çördük Köyü. Karşıda görünen köy, köylerimiz Kılıçlı, Kılıçlı ve mahalleleri. Daha uzakta görünen Paşaköy'üne bağlı Karaağaç Köyü. Diğer çukurda görünen, burada daha ileride Esederesi tabir edilen e, Gündoğdu var, Paşaköy'ü var, Hacı Ali var, Tokaş var. Belençayır'ın arazisi nispeten görünüyor ve daha arkasında işte İsfendiyar Dağları, Kuzey Anadolu Dağları, Yaralı Göz tabir